Ya arkadaş.
Abi ablam ne demek istiyor şimdi? Ben tatil matil anlamadım tam yani.
Ablam bu sıralar biraz garip davranabilir oğlum. Sen onu çok takma, hamileliktendir. E, şu Barış'ı bir ara şimdi, öğrenelim ne yapıyor. Ona göre yanlış bir şey yapmayalım.
İyi.
Aa, Tufan abi değil mi o ya? Ne yapıyordu öyle? Ne oldu öyle? Yıkıldı resmen.
Hakikaten abi ne oldu bu adama böyle ya?
Şş, dur dur dur. Şey, Tülay boşanma kağıtlarını falan yolladı diyordu. Ona bozulmuştur. E, ben bir gideyim yanına, sen ara.
Hadi ya.
Evet, iki dakika uzaklaştık. <laughs> Dünyası yıkılmış adamın başına.
Ya kızım gülmesene adama sen de.
Tufan kalk yerine yat lan. İyi misin lan? Şş. Alo, doktor falan çağırayım mı? Yine panik falan mı oluyor? Oğlum Ferda yüzünden bozuk atıyorsan kadın ameliyatlı ameliyatlı sokakta kalacaktı. İnsanlık namını aldık eve işte.
Tülay evi satıyormuş yani. Ben çok daralıyorum, duramıyorum evde. Çok kötü oluyorum ben. Gelemem ben daha eve.
Tamam oğlum hemen satmıyor ya, Allah Allah. Böyle sokakta oturulur mu? Şu hale bak. Kalk hadi kalk. Gel hadi gel.
Ama çok daralıyorum.
Oğlum hasta nişanlım evde, ben seninle uğraşıyorum ya. Tamam anladık, dertlisin de birader yani. Al iç şu suyu, kendine gel, toparlan artık. Lan alsana. <clears throat> Böyle patates çuvalı gibi oturacağım diyorsun yani, inme inmiş gibi, öyle mi? Ferda'yı getireyim ben sana, seversin lan sen. İyi getiriyorum bak. Gidiyorum. Gittim. Ferda'yı getirmeye gidiyorum. Arkadaşım koskoca adamsın, yakışıyor mu böyle çocuk gibi hareketler ya? Allah Allah. Şalo. Oğlum korkuyorum lan, yapma şöyle şeyler. Şş, bir şey söyle, tamam bak doktor çağıracağım şimdi ha. Yemin ederim bir şey söylesene lan. Tamam kardeşim. Tamam ne istiyorsan yapacağım, söz veriyorum. Hadi kendine gel lan.
Ne istersen.
Allah'ım çok şükür. Ne istersen tamam kardeşim, ne istiyorsun? Hemen getireceğim, söyle.
Beni götüreceğim.
Ne?
Beni götüreceğim.
Nereye?
Almanya'ya.
Oğlum sen manyak mısın lan? Ne Almanya'sı? Kaçakçılık mı diyorsun?
Evet, kaçakçılık diyorum. Salih biliyordur bu işleri kim yapıyor ha?
Oğlum sen iyice kafayı yedin ha. İnsan kaçakçılığı diyorsun ha. Nasıl seyahat ediyorlar biliyor musun? İnsanlar böyle teker teker ölüyor kasalarda. Böyle sinek ölüsü gibi bıraka bıraka gidiyorlar.
Tamam, çok iyi, çok güzel. Benim için bir problem yok. Ben varım buna. Ben ya Tülay'a gideceğim ya da yolda öleceğim, tamam mı? Benim için hiçbir sorun yok.
Kardeşim olmaz öyle şey. Yapamam ben öyle şey. Allah Allah, kendi elimle ölüme iter gibi. Tövbe estağfurullah ya. Eski polis adamım mı lan ben?
Cemil, benim gözlerime bak. Benim gözümde şakaya dair bir şey var mı? Bak gözüme. Gözüme bak. Bak gözüme hiç titriyor mu gözüm? Hayır. Ben şaka yapmıyorum. Ben ya Tülay'a gideceğim ya da yolda öleceğim. Tamam mı?
Tamam ulan tamam. Allah Allah. Tamam.
Cemil sen benim en kral arkadaşımsın lan. Vallahi bak, yemin ederim.
Tamam tamam güzel kardeşim, sakin olsan yeter ki.
Tamam.
Bulacağız bir tane güvenli olanlardan bir tane artık. Allah'ım ne günlere kaldık ya. Bana bak. Şş. Sen kesin yaparsın. Kendi başına bir iş yapmaya kalkma. Benden haber bekleyecek. Yemin ederim telef olursun ha.
Tamam tamam yok ben buradayım. Ben buradayım, senden haber bekliyorum ama çabuk gel. Allah rızası için çabuk gel. Bak iyi değilim ben ha. Tamam.
Tamam ulan tamam.
Çabuk gel, ne olur çabuk gel.
Tamam.
<laughs> Geliyorum Tülay. <laughs> Geliyorum Tülay. Cemil gel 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 gel. gel. Ne oldu? Ne dedi? He? Biliyor musun Salih? Ya bırak ayakkabıyı yürü.
Ulan dur.
Ne dedi oğlum? Neyle gidiliyormuş? Gemiyle mi? Arabayla mı? Neyle?
Ya bir dur tamam. Tamam öğrendim bir şeyler. Allem ettim, kallem ettim, öğrendim. Senin yüzünden zaten Salih'e elli bin tane yalan sıktım.
Ya o hiç önemli değil. O yalanların hepsi bana ait. Günah benim onların. Sen takılma onlara. Ne dedi onu söyle.
Tamam varmış öyle bir şebeke. Gözün aydın. Senin güzergahtan da geçiyormuş.
Dortmund'a da gidiyor.
Ha geçiyor geçiyor.
Allah'ım çok şükür.
Şey nereden adam alıyorlar işte nereden şey yapıyorlar hepsini öğrendim.
Tamam. Ee?
Yani ama polis enselerinde haberin olsun Tufan.
Oğlum ben bu gece gidiyor muyum? Heh, ben bu gece gidiyorum. Benim için önemli olan da gerisi önemli değil ya.
Kardeşim sen bu işin ciddiyetinin farkında mısın? Ha? Bak bu adamlar parayı da peşin alıyorlarmış. Allah korusun ölüp gidersin arkada bırakırlar umurlarında olmazsın yani. Bir de bunların elebaşı da almak istiyor polis. O yüzden bekliyorlar yani böyle delil melil topluyorlarmış. Yani yakalanırsan yemin ederim biteriz.
Ya bir gece de almasınlar. Bir gece de almasınlar. Ben gideyim ondan sonra kim neyi alıyorsa alsın ya. Allah Allah. Ben paraları hep buna verdim. Para yok. Para için ne yapacağız? Hep eşyalara verdim parayı ya.
Tamam bu Barışların verdiği düğün parasının birazını verir sana tamam.
Cemil oğlum. Yemin ederim bak sen benim en kral arkadaşımsın lan. Vallahi diyorum bak. Ama merak etme ben o paranın hepsini sana düğün olmadan ödeyeceğim. Tamam hiç merak etme ne olur kardeşim benim.
Tamam ulan tamam ödersin inşallah. Tufan. Tamam ulan bırak. Da değecek mi bütün bunlara emin misin ya?
Oğlum nasıl değmez lan? Ben köpek gibi aşığım oğlum Tülay'a. Deli gibi aşığım lan ben. Çiçeğe değmez mi? He sen söyle.
Lan çiçeği ne karıştırıyorsun? Sen kendini bende birine tutuyorsun bir kere. Ben öyle aşık olduğum kadının üzerine gül koklamazdım.
Ama bunu yani böyle her fırsatta benim yüzüme vurun tamam mı? Hiç sakın hiçbir fırsatı kaçırmayın hep yüzüme vurun.
Tamam birader. Allah Allah. Ya Tufan. Şş, alındın mı lan? Allah.
Tamam alınmadım. Parayı ver. Vermeyeceğim mi? Tam alınmadım oğlum ya.
Şş, bana bak biz çok ani oldu bu iş ya. İçime sinmedi hiç. Vaz mı geçsek bu işten?
Saçmalama abi Allah Allah.
Şş, alo çıkar çıkar.
Ya oğlum o benim Tülay'ın sevdiği tek gömleğim bu. Ben bununla çıkacağım Tülay'ın karşısına.
Kardeşim sen önce bir sağ salim çık da karının karşısına ondan sonra gömleği düşünürsün.
Oğlum şimdi harbiden bu yani ölür kalır mıyım diyorum ben yollarda ya. Sinek gibi böyle.
Herhalde öyle diyorsun. Ben polisim oğlum eski. Ben neler gördüm oho sen bir bilsen. Bir kere gıkını çıkarsan bu adamlar senin boğazını cırt diye sıkar hemen. O adamlara güvenmeyeceğim bu kasadaki diğerlerine de sakın güvenme. Sonuçta bir can pazarı orası.
Doğru diyorsun ha. Allah. Gel gel. Gel otur. Gel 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 bakma.
Ne yapıyorsun oğlum?
Otur. Otur. Ee, yaz. Kahvemi Tülay'a bırakıyorum. Yaz. İşletmesi de senin tamam. Ama iyi işlet ha tamam mı?
Ne saçmalıyorsun oğlum?
Ya oğlum böyle ben de oralarda ölüp kalırsam diye işte vasiyet gibi şey yazıyorum. Yaz sen ya yaz. Kahvemi Tülay'a bırakıyorum. Ee, tam arabada sen de lan. Arabayı da sana bırakıyorum. Yaz. Yaz abi yaz.
Fesubhanallah.
Şey yaz. Ee, e, Tülay'dı. Tufan senin için sen sana eşekler gibi aşıktı de. Evet. Tufan sana eşekler gibi aşıktı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.